Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere bizim kadromuz bu şekilde, yedek kadromuzu bu şekilde, rakip takımın kadrosu ise bu şekilde, yedek kadrosu da bu şekilde gördüğünüz üzere. Haydi şimdi maça. Evet, biz başlıyoruz Haaland'la birlikte. Haaland başlatıyor maçı. Beckenbauer. Yürekten gönülden iki takıma başarılar diler. Tabii ki dediğimiz gibi bizim takımımıza daha çok başarılar diliyorum. Çünkü bizim takımımız. Hemen Vinicius verdi. De Bruyne, Mbappe veremedi. Messi. Hemen Neymar Junior. Neymar Junior vurdu. Ter Stegen. Ter Stegen hemen böyle bir baktı. Sağ bekte Costacurta'yı gördü. Costacurta'dan hemen Odegaard. Odegaard'dan hemen arkaya bir Haaland düşüncesi olmadı. Kevin De Bruyne alabilecek mi? Hayır. Bellingham. Bellingham'dan Messi. Messi De Bruyne'e verdi. De Bruyne'den hemen Neymar Junior. Neymar Junior'dan hemen sağ kanada e, kimden görmedim. Mbappe. Mbappe'den Haaland. Haaland ne yazık ki Mbappe'ye veremedi. Hemen Neymar, Kevin De Bruyne. Odegaard'a gelmedi. Hernandez. Neymar Junior everybody. Hemen Costacurta ayak koydu. Kevin De Bruyne. Verdi Vinicius. Mbappe. Vinicius. Hemen verdi Hernandez. Hernandez'ten mükemmel bir şekilde Vinicius'e. Vinicius. Vinicius bitiriyor. Vinicius. bir sıfır öne geçiyor Manchester United. Hemen Mbappe başlatıyor serbest vuruşu. Serbest vuruşu ne? Santra'yı. Hemen kaleci. Hemen Mbappe. Mbappe'den olmadı. Haaland'a gelmedi. Bu arada çok talihsiz bir gol yedik. Hemen Mbappe. Mbappe'den Vinicius. Vinicius. Hayır. Bu arada çok talihsiz bir gol yedik. Ee, bir anda bir bildirim geldi ve yanlışlıkla o bildirime bakmak zorunda kaldım. O yüzden gol yedik. Hemen Mbappe Haaland'a gelmedi. Haaland hemen bir anda sürpriz bir vuruş etti ama olmadı. Olsun. Yani gerçekten üzgünüm. Yani bir sıfır ne güzel öndeydik ve gerçekten hemen bir bir ettik ve bundan utanç duyuyoruz şu anda. Hemen Vinicius verdi Hernandez. Hernandez'den Mbappe. Mbappe tabii ki sıyrılamıyor. Hemen Neymar. Neymar geçemiyor. Bu kim lan? Abicim ya of. Abi var ya, şimdi sinirlerim oynayacak yerine de. Gerçekten çok saçma gol yedik iki tane ya. Hadi başlıyoruz, hadi hadi. Haaland, Rodri, Haaland. Hemen Mbappe'ye doğru. Mbappe ya abicim onu nasıl atamıyorsun ya? Benim kalecim açılsa o kesin var ya gol yemişti ya. Hemen Beckenbauer'den mükemmel bir ara pas gelmedi. Hernandez. Hernandez'e Vinicius. Ya abicim nasıl geçmiyor sen de var ya. Beckenbauer, Rodri. Ama bak arkanı dönmeden bir tek, tek pas ya.
Hemen Beckenbauer mükemmel ayak koyuyor. Hemen verdi Hernandez. Ay çok kötü yere pas attık. İstemiyordum oraya atmak ama oyun. Hernandez verdi Mbappe. Mbappe'den Hernandez'e. Hernandez'ten Vinicius. Vinicius'ten hemen Mbappe'ye doğru. Mbappe vurdu ve iki iki. Ne oluyor? bir sıfırdan iki bir. iki ve ikiden iki iki. Bir tık dilim sürçtü olsun. Hemen Kimi? Kimi öyle bekliyor? Bana ne kral, ben golümü bulurum. Hemen ya verdi ama ya. Senin vereceğin topu ne diyeyim ama ya. Ama Allah ne yapıyor Allah? Allah ne yapıyor ilk yarı bitmeden? İlkten bir sıfırdı. Sonradan iki bir oldu. Sonra iki iki. Sonra hemen Manchester United son baskısını yaptı ve üç iki yaptı ilk durum. İlk yarının skoru üç iki gördüğünüz üzere istatik ve şimdi ikinci yarıya. İkinci yarı başlayacak. Ve ikinci yarı Mbappe'nin pasıyla başladı. Hemen Rodri, Rodri'den Vinicius. Vinicius biraz hızlı be canım. Biraz hızlı. Hemen Beckenbauer verdi Hernandez. Hernandez hemen Vinicius Junior. Vinicius, Vinicius. Vinicius hemen çekti. Ama kime verecek ki anasını satayım? Kimse yok. Abicim. Bak arkandan ya, arkandan. Hemen ama offside çok iyi oğlum. Bir anda var dedim offside değil var ya. Offside sanki benim görüşümde offside yok gibiydi. Ama offside olması gerçek. Ay yanlış yere pas attık. Hemen ileri Odegaard'a. Martin Odegaard'dan Haaland'a. Haaland ne yazık ki tek pas atamadı. Hemen Costacurta, Hernandez aldı. Hernandez hatalı bir pas. Hemen Odegaard ama ne yazık ki pası veremiyor. Mbappe'den Messi'ye. Messi. Hadi oğlum be. Hadi be. Hadi be. Hemen Martin Odegaard verdi Haaland ama Haaland hadi hadi be. Mbappe, Mbappe. Abi Costacurta ne oluyor anasını satayım, anlamıyorum ki ben bu adama. Hemen Rodri, Costacurta. Ya abicim anlamıyorum yani. O kadar uzaklıktan nasıl hemen kademeye aldı ya, helal olsun. Şimdi biz de durduralım bakalım oyun planı diyelim. Oyun planı, planında Vinicius sanki yorulmuş. Allah Allah. Hemen Hakan'ı çekiyoruz. Hakan'dan sonra bir Muhammed Salah diyelim. Bir ee, hemen buradan sağ kanat olarak Messi'yi çekelim. Defansif orta saha olarak acaba şimdi kimi koysam?
Marquinhos'u mu koysam? Marquinhos'u koyalım. Bir de forvet olarak artı Neymar Junior'ı koyalım. Tamamdır. Bence çok iyi. Aa bir dakika, komut olarak bir de şey edelim. Şurada derin çizgide ee, bu sefer Marquinhos olacak. Tamamdır. Şimdi bütün değişikliklerimiz oldu. Şimdi ise sadece skoru burada bitireceğiz. Böyle bitirmemiz gerekiyor. O üç puanı biz almamız gerekiyor. Gerekiyorsa bir tane gol atabiliriz. Sıkıntı yok. Gol atmak için oynayacağız. Hiçbir şekilde geriye saklanmayacağız.
Number eight, Odegaard.
Abi şimdi bak şimdi. Ama bak şimdi. Yani böyle bir pas atarsan tabii ki saklanırım yani.
Number twenty, Erling Haaland. Coming on the field,
Hemen De Ligt. De Ligt abi nereye atıyorsun ya? Hemen Marquinhos. Marquinhos'tan hemen Hakan.
Messi.
Hadi hadi verdim oğlum pası hadi.
Marquinhos.
Ya abi şimdi başlayacağım kasmana. Bir de var ya son dakikalara gidiyor kasıyor ya.
Substitutions taking place.
Aa nasıl kaçırdı? Hemen verdi Messi. Ya tabii ki canım yani ben de diyorum herhalde aldı falan. Ne aldı da anasını satayım. Beckenbauer oğlum o nasıl sürpriz bir şuttu lan. Hemen ileri Neymar Junior kafayla indiremedi. Mbappe de gitti ama ne yazık ki dokunamadı. Hemen De Ligt. Salah. Salah'tan Messi'ye yine gelmedi. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Abicim sen al, gol yedik. Abicim anlamıyorum ama ya. Niye bu kadar saçma sapan şut şey şut diyorum. Niye bu kadar saçma sapan affedersin şeyler atılıyor ya? Bu kadar saçma sapan paslar atılıyor bak. Bu zaten sıkıntı yaratıyor bizim için. Hemen Mbappe, Mbappe'den Neymar ama ne yazık ki yine aptallığı tuttu bizim takımın. Hemen Salah, Salah tamam. O, o top seninle bu kadardı zaten. Biz de Allah'ım ya Rabbim şu stoperlere bak, delireceğim şimdi ya.
Two added minutes indicated.
Hemen Brahim. Hemen Haaland, Hakan. Abi Hakan ver şunu artık ya. Ver şunu ya. Abi yediğimiz gole bak. Yediğimiz gole bak, delireceğim ya. Ya abi böyle bir durum yok ya. Böyle bir saçma sapan bir durum yok ya. Abi bir de son dakikada yedik ya. Ben asıl buna sinirleniyorum ya. O kadar çok iyi biz oynadık ki. O kadar çok iyi oynadık. Ya gerçekten neyim şöyle söyleyeyim. Hani çok iyi oynadık. İlk defa biz var ya bu kadar baskılı oynadık. Şu beş tane şutun dört tanesi kaleye buldu ama hani bu dört tane şut mükemmel şuttu yani. İlk defa bu kadar güzel şutlar gördüm ben. Ama ne yazık ki kaybettik. Yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.